Evet arkadaşlar, gelen kargolarımızı gösterelim. Hadi çocuklar siz gösterin bakalım.
Bu kimin?
O Barlas'a.
Benim.
Barlas'a şort geldi. Göster annesi.
Barlas bak gel al. Barlas'ın şortu. Olur mu Barlas sana bu?
Bu Hasret'in elbisesi arkadaşlar. Büyük beden. Bir beden büyük ama Hasret giydi oldu. Böyle penye bir elbise istedi. Şöyle arkadan yırtılaçlı yazdık.
Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle rahat rahat bir elbise.
Ne yapıyorsun?
Hangi Defacto muydu bu Hasret?
Kotonmuş. Ben de koton.
Koton. Kotonun güzel kaliteli ama fitili değil mi? Çizgili böyle.
Güzel. Gelme. Rahat var sana şöyle
Bu Hasret'in oldu. Bunun değiştirmeye gerek yok. Barlas'a olur herhalde değil mi bu şort?
Yok. Olur tabii canım, olur, tam olur.
Bu Barlas'ın şortu.
Dur açalım bir dakika. Bu ne Miray, bu iade senin şeyin.
Yani.
Bu benim şortum olacak diye ümit ediyorum.
Büyük beden. Ya şımarma.
Sonra bu Barlas. <laughs> Bu Barlas.
İade, iade.
Bu iade etmiyoruz bunu. Bu dedemizin, Barlas'ın dedesinin şeysi. Daha yeni açıyoruz bak.
Abla.
Bugün gelenler bunlar. Şöyle Avva'dan tişört arkadaşlar 350 ya da 390 TL, gerçekten kaliteliymiş. Eşim buna bayılacak. Bu böyle. Başka Hasret?
Şu var.
Şu benim <laughs> dar arkadaşlar, benim zayıflamam lazım. Ben bunu evde giyerim diye ya da dışarıda da giyebilirim ya da evde için aldım. Komor diye yazıyor. Kome or diye yazıyor.
Benim.
Şöyle bir atlet bluz.
Orası Barlas'ın o.
Large beden darmış. Bu mayoları dün gösterdim Hasret.
Mayolar var. Heh, ne var?
Bu mayoları hep gösterdim. Bugün gelenlere gösterdim.
Kartal Ha, bugün gelen şu. Enes'in şey.
Enes'in şortu, deniz şortu benim.
Bu benim mi anne? Benim mi?
Şöyle arkadaşlar 2500 TL'ymiş.
Dur.
1100 TL'ye düşmüş şey, markası Lufia. Enes böyle şeyleri seviyor.
Atma.
Ailece seviyorlar.
Atma, atma.
Böyle markalı şeyleri değil mi Hasret?
Enes öyle giyiyor.
Seviyorsun.
Enes düşük giyemiyor.
Düşük giyemiyor.
Enes yüksek giyiyor.
İlla yüksek olacak.
Dükkan takılıyor.
O ne?
Bunlar tişörtler işte bu şu Enes'in
Ulan Barlas bir şey yapılmaz.
O kadar kaç ona bakayım da.
Bunu açtım ben.
Bu o şeyin, Rana'nın arkadaşına.
Bu olur Enes'e. Aç aç. Ver şunu.
Bu da Enes'in Lufia yine. Bunlar hep indirimde olduğu için Enes'in gerçekten bu güzelmiş ama ha.
Enes giyebilir.
Bak yırtıyor, yırtıyor. Ya yırtma oğlum, başka birinin o.
Kaç bu ne kadar Hasret?
O 2x aç. Olur ona.
Large da. Bunun fiyatı 500 falandı galiba. Normal fiyatı 1000 küsur TL'ymiş.
1,5'muş.
Evet, 1,5 ama 500'e düşmüş arkadaşlar Lufia.
İndirim.
Hepsi buraları mitiyle aldık.
Ya ne yapıyorsun be?
Şu Miray var mı oralarda?
Baktım. Almayacağım.
Bu şey.
Ben baktım.
Rana Miray'ın arkadaşın arkadaşlar. Bu da ne bu? Polo. Bu polo. Bu da 300 mü 500 mü öyle bir şey, tam hatırlamıyorum. Bu da güzel bir şey şöyle. Kendisi seçti.
Şuradan.
Bu da öyle.
Sen de ver.
Hepsini ayıralım şöyle.
İstemez zaten.
Bir dakika. Başka yok mu?
Başka terlik var. Terlik nerede?
Benim yüksek terlik nerede? Bari benim terliği getirebilir misin? Şunlar Şunlar da çocukların etekleri.
Başka bir şey yok.
Dilara istedi, Rana göre istedim ben. Rana diyor bana niye sormadın anne diyor. Kız bunun önünde kapalı ya tamamen.
Bu spor şort ama bu. Spor için kısa. Evet, spor bu. Ablamı beğenmiş.
Ay Dilara beğenmiş. Koton bu. Bu hangi? Large.
Koton değil bu.
Koton yazıyor.
Spor şort.
Esnek.
Evet. Spor yaparken. Ben de o şortu verdim onu.
Large beden. Bu da Bluzlu şöyle arkadaşlar.
Oynasana.
Kızımın large beden galiba. Bu da koton. Böyle V yaka. Ya bu 300, eteği 450 falan. Bu kadar bir tane daha vardı Rana.